Sokağa çıkma yasağının ilk günü. Bakalım ekmek bulabilecek miyiz? Evet, sokaklarda hiç kimse yok. Buradaki bakkal kapatmış. Dükkanlar kapalı. Gördüğünüz gibi. Dükkanlar kapalı. Bakalım fırın açık mı? Evet. Gündüz çıkarılacakmış. Gördüğünüz gibi saat 7:20 geçiyor ama ekmek yok. Demek ki bunda bir sıkıntı var. Sokağa çıkma yasağı var. Özellikle dikkat ettim. Arabalar Ankara Caddesi'nde. Arabalar Ankara Caddesi'nde vızır vızır geziyor. Şu an 3 gözüküyor ama biraz önce daha fazlaydı. Açık gibi gözüküyor. İsteyen gelip ekmeğini. Selamünaleyküm. Allah abi. 3 tane ekmek verir misin abi? Aa da gördüğünüz gibi bugün karantinanın ilk günü ve ekmeğimi aldım. Evet, Şükraniye Mahallesi'nde, daha doğrusu Şükraniye Mahallesi'nde Yeksa da ekmek bulunuyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün karantinanın ilk günü. İlk videomda yayınlamıştım. Dün geceki izdihamdan dolayı olan rahatsızlığımı dile getirmiştim. Dışarı çıktım saat 7.30'da marketler kapalıydı, bakkallar kapalıydı. Olan fırına gittim. Fırın kapalıydı. Yarın açacağız diye, yarın açacak diye bir yazı vardı. Diğer bir fırına gittiğimde orada ekmek buldum. Sadece sormak istediğim bir şey var. Biliyorsunuz dün gece büyük bir izdiham yaşandı. Sadece 3 saat var diye ve 2 gün açlıktan o kadar çok korktunuz ki ekmek de var, aç da kalmayacaktınız. Bir düşünün bakalım. Bu ne içindi? Kendinize cevap vereceksiniz, biz değil.